Öncelikle açılışımızı yapalım. Her neyse arkadaşlar, bugün bugün sizinle birlikte
Two days later.
Evet bugün sizlerle birlikte bir tane Darkest Days'e başlayacağız. Bir zombili oyun ama hiç fikrim yok. Yapabileceğimi sanmıyorum. Bağırmamaya çalışacağım. Yani böyle e, zombili oyun A S M R tarzı bir şey olacak bu video. Sessizce yapacağız bu işi. Tamam mı? Sessiz sedasız. Bize hayırsız kardeşimin aldığı bu cengaver eşlik edecek. Bunları mı takacağım biliyor musunuz? Bence en iyi yer. <laughs> Ben biri ben oyuncak olsaydım kesinlikle burada durmak isterdim yani.
Zombi salgını oluyor. Ondan sonra biz biz göt oluyoruz. Biraz küfür edeceğim bu arada ben bu videoda. <laughs> Çünkü niye bilmiyorum. <laughs> İçimden öyle geliyor. Ben şimdi önceden girdim oyuna. Ee, sadece bunu oluşturdum. Bu avatara, o Şükufe verdim ismini. Çünkü neden olmasın? Çok merak ediyorum. Evet.
The zombie virus that plunged humanity into despair was first discovered at a Florida resort.
İnsanlığı umutsuzluğa sürükleyen zombi virüsü ilk olarak Florida'da
Tavla. Aa, konuşamıyorum ha.
bir tatil köyünde keşfedilmiş.
The infected who turned into zombies horrified.
Enfekte olanların zombiye dönüştükten sonra maruz kaldıkları bilmem ne hükümet <laughs> salgını durdurmaya çalıştı ancak tüm çabalar başarısız olmuş.
The government attempted to stop the wall The wall in Sand Creek was one such measure to keep the zombies at bay.
Hmm. Örneğin Sand Creek'teki duvar zombileri tutmak için inşa edilmişti. Hayatta kalanlar topluluklar oluşturmak, birbirlerine iletişim halinde kalmak için uydu ayrıca birbirlerine sağ...
Survivors connected to the sheltered network, linked through satellites to establish communities and stay in contact with one another.
Hmm, okey. Çok geçmeden başka bir ortaya çıktı. Bu maske halinde acımadan öldürüyor ve topluluğu ele geçiyor, ele geçiriliyorlardı.
Survivors
Hayatta kalanların yağmacılardan kaçmaktan başka çaresi yoktu. Abi o kadar saçma bir şey ki bence bak. Çünkü abi bak dünyanın affedersiniz, affedersiniz amına konuyor dünyanın.
of those.
Yani bir de var ya, yok işte şey olacak da. Oo, baya güzel başladı lan oyun bu arada. Oy. Şey değil mi? Baya kurtarıyor bizi galiba. Dur. Bizi baya kurtarıyor şu anda. Aha. Kız kaçın. Kız kaç. Çabuk kaç. Sakın atlama. Atlama sakın. Beni bırakma arkada. Ey, Allah kahretsin belalara bak. Evet, geçmek. Evet, ilerleyelim. Evet, geçelim. Ay kızlar, oyun çok iyi. Çok güzel duruyor. Evet. Jiimy. Jiimy. E mi? E'yle mi basıyor? <laughs> <laughs> Jiimy ile F'ye basarak konuşmaya çalışıyordum ya Rabbim. Diğer taraftaki tünelden çıkarsanız memleketin Ammos'u göreceksiniz. Ammos'u. Memleketin Ammos'u göreceksiniz. O dikenli tikenin daha fazla dayanacağını sanmıyorum. Gidecek bir yerin yoksa benimle Ammos'a gel. Orada daha güvende olursun. Yani senin sayende hayatım eyvallah, Allah razı olsun. Zamanımız az, o yüzden önce bir bu silahı şey silah. Ben niye konuşamıyorum? Ben what the fuck amına koyayım. <laughs> Bekle, kanının rengi ne böyle? Sana bir zombi ısırmış olabilir. Hayda, sıçtık ha. Baştan sıçtık. Bir enfeksiyon tedavisi aşınız var mı? Evet, tedavisi mi? İğnesi mi? Bu zombi virüsünün enfeksiyon aşamalarını hafifleten bir tedavi. Zombi cehenneminde hayatta kalmak için kesinlikle gerekliymiş. Hmm, sıçtık desene sen o zaman baştan yani. Baştan. Yani balık baştan kokar derler ya. Hım, çok endişe ve ısırıl, ısırılmak demek her zaman zombi olacağın anlamına geliyor. Gelmeyez. Önce çevrede enfeksiyon tedavi iğnesi arayalım. E, madem böyle bir şey var, niye hala zombiler var ama? <laughs> Üçün birini görmeden. Dur bir dakika. L'ye basarak. Oğlum L ta nerede? Siz iyi misiniz? Ben buraya <laughs> buraya gelene kadar. Yani ışığı niye daha klavyenin diğer tarafına götürdünüz? Koşamıyor muyum? O atlayabiliyorum, koşamıyorum galiba. E ne yapacağız? Aa, klavyenin bir ucunda lan, ben nasıl açacağım? Aa, yo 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 yo. Yo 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 yo. Ben ben yapamam bu. <laughs> Ne yapayım ben bunu? Tamam, kullanalım. Ne yapalım? Kullan. Koş bezimizden gelecekler şimdi, anamızınkini göreceğiz. Ay çok iğrenç insanlarsınız biliyor musunuz? Ben demin ne diyordum? Dur bir dakika, şu geçsin de bakacağım. Ay peşimden koştu. Ay bana verme. Şu an bana verme. Şu an bana verme. Oyunu bana verme şu an. Koşalım hadi, durmayalım. Hani duruyor malak gibi duruyor benim benim yanımda ya. Yani affedersiniz, milletin bilmem neresine konuyor. Ama maskeli adamlar geliyor. Şu kadarcık insanı, zaten olmayan insanı bir de öldürüyor bir de. O zombiler bizi oyladı. Bu, bu yüzden geç olduğunu biliyorum ama. Kasaba çok sessiz. Linda'ya bir şey mi oldu? Kanka sence olmamış mıdır? Evet, böyle zamanlar sakin olmanız gerekir. Ölülerdeki ileride o soru işareti ne lan? Bunkhouse benim eski evim diyor. Tamam. Hadi gidelim. Linda beni bekliyor. İnşallah. İnşallah. Öyle çok şey konuşuyorsun ama hadi bakalım gidelim. Çok şey konuşuyorsun ama hadi bakalım. Koşma koşma. Hadi bak. Allah. Allah. Un!
Allah, ödüm patladı bak sana yemin ederim var ya. <laughs> Yüz ifademe bakamadım bu arada. Linda, Linda gitmiş abi galiba. Yani Linda, aa, bence bayağı kötü bir şey gördü bu arada. Çok kötü bir şey görmüş olabilir bu arada. Gerçekten de. Peki bir saniye birileri bu tarafa gelip silahlı gibi görünmüyorlar. Bir neden burada olduklarını öğrendim. Zinde kal. Bakacağız, bakacağız. Bakacağız bakalım. Hayırdır oğlum siz, hayırdır. Oğlum o kafandaki ne lan? Biraderim yani bu hayatta, bu yaşamda. Yani bu tip sence? <laughs> Devam edin ve mallara göz atın. <laughs> Onun paranın değeri kaldı mı sence? Zombiler istila etmiş. Herkes birbirini yiyor. Paranın değeri mi var? Ne, ne beni burada gördüğüne şaşırdım. Millet olmasınız. Benim ya. Allah Allah, bir de minnettar ol. Şerefsize bak lan. Bir şey değil mi? Ben köylüyüm. Ben istediğimi yapabilirim ha. <laughs> Ekerim biçerim yani. Her türlü ben işimi idare ederim yani. Şu bir adam gördüm. Sürekli pusuda bekliyordu. Gerçekten sinir bozucuydu. Sonra ilerideki binaya doğru yöneldi. Şimdi başına ne geldiğini kimse bilemez. Bildiğim kadarıyla çoktan ölmüş biri olabilir. Önce onu aramam gerekecek. Teşekkürler Maxi. Maxi, sevdim seni. Bakalım Max'in bahsettiği adam önümüzde duran bu binada mı? Tamam. Biz de niye hep böyle anlaşıldı falan diyoruz. Dışarı çıkacaksanız kendinize hazırsanız iyi olur. Son zamanlar uzak duracağım. Maskeli haydutları ki herkes... O maskeli haydutları ben var, ben var ya. Yani. Ses duydum. Hemen hemen bakacağız. Hemen bakacağız. Lan sizin var ya ben. Ananın ki lan. Ay adamı vurduk yanlışlıkla. Ananın ki ya. Var mı başka biri? Var mı? Var mı? Yemek ister misin? Burası mı? Ana bu değil mi lan? Ha. Oğlum hay... Zombi yerde yatarak mı öldü? Ay yazık, kurban oldum. Kurban ey kurban. Var mı burada bir şey? Allah kar belasını sizi, Allah kar. Abla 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 kurban oldum. Kurban oldum abla. Ne yapıyorsun abla? Oğlum kafası mı patladı bana mı? O ne lan öyle? Ana. Oğlum bunlar çok kötü ölüyor lan. Ana. Kontrol edelim. Hemen gidelim. Gidelim kız koş.
Koş kız. Kız çabuk ol. Çabuk aç kapıyı. Sizin bacağınıza tükürürüm. Siz beni bir görüyor musunuz? Abi geç arkama geç arkama. Arkama geç. Ne var burada? Burada ne var? Ne var burada? Yukarıda mı? Dur. Dur. Onun kilo. Onun oy. Görüyor musun? Arkamdaydı gencolar. Vallahi yiyorduk. Endeyen enfeksiyon tedavi. Ya sen gidip alabilirsin. Ayaklarım var. Daha zombi olmamışsın ya. Deni burada yalnız bırakamayız. Ben kalıp bunu kurayım, sen gidip. Ben niye alıyorum? Lan sen adam değil misin? Beni niye gönderiyorsun? Ne? Niye? İnşallah başıma bir şey gelmez. Allah kahretsin. Bismillah, bismillah. Çok. Var mı burada bir şey? Var mı? Allah, bismillah. Yerde yatıyormuş ya. Tüm patladı ya. Ya bunlar niye yerde yatıyor? Bunlar niye yerde yatıyor? Şükufe. <laughs> Şükufe. Bak zombi mombi olmadan önce kendine gel, sıkarım kafana bir tane. Dalayarak gibi gezme etrafta, beni delirtme. Adamın asabını bozma, tamam mı? Hadi bakayım. <laughs> De o zamanki gibi görünüyorsun, yanındaki kim? <laughs> Yeni eşi. <laughs> O eski bir arkadaş birlikte kalır çünkü şey bu kar... Lan neresi karmaşık amına koyayım? Oğlum neresi karmaşık? Beni zombilerden kurtardın. Tamam işte, daha ne? Daha ne istiyorsun? Hayırdır pardon? Gördüğünüz gibi Amos artık kimse kalmadı. Kesin olarak bilmiyorum ama sanırım çoğu enfekte oldu ya da burayı terk etti. Linda onların arasında değildi. Onu görmüş olsaydım hemen tanırdım. Bu bir aksanla konuşuyor ama ne aksanı bilmiyorum. Eğer Amos'u değilse o zaman hangi cehenneme gitti? Güvende mi? Çok fazla düşünme Jiimy. Diğer hayatta kalanları Neilfield ve Golden City'ye kadar takip etmiş olabilir. Hmm. <laughs> Ben de buraya anneyi aramaya geldim. Hatırladın mı kız kardeşim? Sana verecektik onu. <laughs> Ama sen ısrar ettin. Linda'yı alacağım dedin bana. O ne ne kadar... <gasps> Oğlum bu oyun baya büyük bir oyun galiba. Biz böyle hard'dan girdik ama biz bu oyunu bitiremeyeceğiz gibi duruyor. <laughs> Biz birkaç bölüm oynarız. Birkaç bölüm.
Bence olabilir. Kapımızı kapatalım. Gir jiimy. Jiimy lan girsene içeri. Bak şerefsize bak, kapıyı kapatacağım salak. Aa deli mi ne? Her yer zombi kaynıyor. Beyefendiye bak ya, götü açık geziyor etrafta. <laughs> Yani arkanın kapısı açık mı derler kapıyı kapatmayana ya hani. Max, Linda hakkında hangi hangi bilgi aldınız mı? Hmm, hmm, pek sayılmaz. <laughs> İyi bir silah hakkında biraz bilgiler edindim. O silaha sahip olmak sana birçok yönde yardımcı olacak. Sana nerede bulacağını söyleyeyim. Ya ana, ana. <laughs> Ben niye tek gidiyorum? Jiimy geç önümden. Kız dur. Tamamdır. Oo güzel. Aa, silah mı buldum ben az önce? Bu Alfa on iki zombilerle savaşın işine yarayacak. O silahı sen kullan. O silahı ararken dernen mesaj geldi. Araba bulmak için biraz zamana ihtiyacımız varmış. Arabayı kullanabilmek için yakıt bidonu ve araba ta <laughs> yakıt bidonu ve araba tamir aleti bulunabilecek yerleri sana göndereceğim. Eğer günsen onları getir lütfen. Abi ben ayakçım falanım herhalde şu an. O sırada ben de Linda'nın izini biraz daha arayacağım diyor. Götünden vurayım da seni, sen gör. Sen gör sen. Hakikaten götünden vurdum ha. Full göt. Ya çok kötü öldü ya. <laughs> Ya abi çok özür dilerim ben ya. Gerçekten. Belki de gerçekten insanken çok iyi bir insanmıştır da. Aldı mı işte? Abi de bana şey yapıyor ya. Bana beni. Bu en sevmediğim şey böyle triplen böyle, böyle saçma sapan böyle trip tribe giren insandan nefret ederim bak. Güzel, güzel iş. Önce eve dön. Linda'nın herhangi bir izine rastlamak için etrafı aramaya devam edeceğim. Kanka sen pek işe, işe yaramıyormuş gibi duruyor ama. Her neyse amma sondaki verileri indiririz mi? <laughs> Seni ben bu sesle konuşacağım. Gerçekten hiçbir şey yok mu? Yine de bana haber verdiğin için teşekkürler. Sana bahsettiğim arabayı aldım. Ana kimin ama kimin yaptığını yaptırmalıyım. Ne? Linda'nın sinyalini bulmaya odaklanmalıyım. Şükufe git arabaya getir. <laughs> Senin ben kalıbına... Öyle otomatik mi geliyor? Ananın ki. Nereye gidiyorsun lan? Az önce ne oldu? Gel jiimy. Koş. Peşimden gel. Vallahi bindirmem seni arabaya. Kalırsın burada. O göt gibi kalırsın ortada. Kapıyı kapatsam gelir mi lan? Kapatayım kapıyı dur. Allah gelirsin şimdi. <laughs> Hadi gel. Ay açıp da gelebiliyormuş lan. Ay bir dakika dur. Ben mi sürüyorum? İn kanka. Kanka in arabadan.
Bir de arka koltuğa oturuyor şerefsiz ya. Ne yapacaksın? Bir dakika. Işıksız gidelim. Oğlum bayağı sürüyorum ben şu an. Oha bayağı iyi.
Twenty minutes later.
<laughs> İndiremedim. I know. I know. Hey. Oğlum bu ne lan? Bir kurbanın günlüğü. Bir kurbanın günlüğü. Linda'yı arıyorum ve yeni bir bilgi aldım. Ayda. Onların yanı arasında kaşıklı insanları mukaraya götürmüş gibi görünüyorlar. Teşekkür ederim. Her zaman zeki olan. <laughs> Heh, tam böyle gitme şeyini ayarlayayım da. Ne olur ne olmaz şimdi. Gel bakayım. Var mı başka bir şey? İyi misin lan? Ya sikeceğim bak. Var mı arkamda? Var mı? Oy! Şerefsiz köpekler. Arkamdan yanaşıyorlar bir de ya. İtler ya. Oy şükürler olsun ya. Abi dayı kalk dayı. Dayı kalk, öleceğiz zaten şimdi, kalk. Kapını kapat. Of dayı niye kapatmıyorsun kapını ya? Allah seni geri... Ya sen gerizekalı mısın dayı ya? Sen dayı, yemin ederim gerizekalı bu dayı ya. Açın bakayım kapıyı. Ana. Çok da çok da böyle çok da güvenliymiş ya burası. O da ayrı. Ben oyunu bayağı beğendim bu arada. Ben bunun devamını çekerim diye düşünüyorum. Yani bayağı Linda'yı, hani Linda artık e, şey mi olmuştur bilmiyorum ama gerçekten beğendiğim bir oyun oldu bu oyun. On, bunun serisini yapmayı düşünüyorum. Gayet güzel bir oyunmuş bu. Bilginiz olsun. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Dostça kalın. Hoşçakalın.